Ama hatırlamı tam Evet.
Başta zikir, Bismillah.
Biri zikir, biri fikir.
Fikir ortada. Acaba Allah Kurmanca.
İblis Türkçe ezberlemiş, onun için aklında kalmış.
<laughs> Acaba Cenab-ı Allah bunları nasıl bu kadar muhteşem, güzel yaratmış, bize musahhar kılmış, minerali, vitamini, şekli, kokusu neyse yani.
Bir tam olarak.
Çeşitleri. Sonunda da en sonunda ahirinde elhamdülillah şükür. Yani bizim asıl yemekten maksadımız ve kastımız zevk almak değildir. Zevk tabidir. Evlilik gibidir. Evlilikte cinsel münasebette maksat cinsi haz almak değildir. Cinsi haz bu evliliğin devam etmesi için verilmiş olan bir anahtardır. O duygu veriliyor ki sen evlenmeye zorlanasın. Yoksa yani cinsel duyguları tatmin etmek için o duygu verilmemiş. O duygu hissiyatın devamını sağlamak içindir. Yemekte de mesele çok yemek, çok tatmak değildir. Ya hayatı idame ettirmek, hayatımızı idame ettirirken yediğimiz nimetlere de hamd etmek. فَبِأَيِّ آلَ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbimiz